Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Oğuzhan Ailesi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, size yeni oyunumu tanıtıyorum. Oyunun adı Truck Simulator Ultimate. Truck Simulator Ultimate. Bu oyundan birçok örnek var ama bu oyun bayağı bir ilgimi çekti. Oynuyorum bayağı bir, işte tır filosu falan da kurdum. Hem Türkiye'de hem Azerbaycan'da ofiste açtım. Hatta ben şöyle göstereyim şimdi, mesela şuraya basıp ofislerim diyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra çalışanlarım var. Gördüğünüz gibi işte şoförler, sekreter, muhasebeci, işte satış elemanı vesaire hepsi var. Bu tır oyunu gerçekten güzel. Çok hoşuma gitti. Sizin merak ettiğiniz şeyler olursa soru bölümüne yazarsanız ben onların ayrı ayrı videolarını çekerim. Ama şimdi nasıl girilir, ne yapılır, ne edilir onları çekmiyorum. Hani sizin sorularınıza göre ben de video çekmeye karar verdim. Hani boş boş şimdi işte nasıl arkadaş olunur, nasıl üye olunur onların detayına girmek istemiyorum. Bakın garajıma gireyim. Hangi kamyonlarım var onlara da bakın. Bakın mesela şimdi şoförlerden bir tanesinin işi bitmiş. İşi biten şoför geri döndüğü için bana para veriyor. Böyle işte reklamlar çıkıyor. Bir kötü tarafı var. Mesela ben buraya basarsam fazladan bu parayı alabiliyorum ama artık reklamlar bıktırdı. Bakın şu kendi yaptığım tırım arkadaşlar. Bakın çekicilerim diyeyim. Bu kendi yapmış olduğum tır. 100K'ya aldım. Bir 60-70K'da harcadım. Böyle işte tekerleridir, rengidir, önündeki işte şu korumalık demir, lambalar vesaire vesaire. Yani 170 bine falan mal oldu bana. Bakın diğer tırlarımda şunlar işte eski tırlar var. Şoförlerin hepsine bu 2007 model tırlardan verdim. 3 tane Azerbaycan'da var. Yanlış hatırlamıyorsam bir 10 tane de Türkiye'de var. 10 tırın işte bu Volvo'yu ben kullanıyorum. Kendi yaptığım tırı. Diğerlerini bakın mesela şu en eski ilk oyunun başladığı tır bu biliyorsunuz. Kamyon çekicisi. İşte ondan sonra hepsini 2007 model aldım. Bütün çalışanlara. Şunu. Bu da güzel bir tır. Size oyunun inceliklerini zamanla anlatacağım arkadaşlar. Takip ederseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Tabii kanalımızda farklı farklı konular var ama siz oyun bölümüne geldiyseniz oyun oynatma listesinde oyun bölümünü, oyun dünyasını izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.